Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Çarpanlar katlar konumuzun ikinci dersindeyiz. Bugün en büyük ortak böleni göreceğiz. EBOB'u göreceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. En büyük ortak bölen. Nedir en büyük ortak bölen? İki pozitif tam sayının bölenlerinin en büyüğüne o sayıların en büyük ortak böleni denir. Kısaca biz buna ne diyoruz? EBOB diyoruz. EBOB A virgül B veya A virgül B EBOB şeklinde gösterilebilir. Biz genellikle birincisini kullanacağız ama. Evet. İlk örneğimizden başlayalım. Ne demek istemişiz? Şimdi 20 ve 24 sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır demiş. Şimdi 20 ve 24'ü şöyle yazıyorum. 20 ve 24 diyorum. Şöyle bir çizgi çekiyorum. 2'ye böldüğüm zaman 10, 12. Eğer ki ikisine de bölünüyorsa şuna bir işaret koyuyoruz. Ben şöyle yuvarlak içine alıyorum. Siz yıldız da koyabilirsiniz. Yuvarlak içine de alabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğüm zaman 6, 2'ye böldüğüm zaman 5. İkisini de bölündü mü? Evet. Bölmeye devam edelim. 2'ye bölelim. 3 olacak burası. Bölünmediği için aynısını yazıyorum. Artık 2 bitti. 3'e geçiyorum. 3'e böldüğümde 1, 5'i aynen yazıyorum. 5'e bölüyorum. 1. İşaretlediklerimizi çarpıyoruz arkadaşlar. EBOB eşittir diyorum. İşaret koyduklarımızı çarpıyorum. 2 çarpı 2. 2 çarpı 2. O da eşittir 4 bulunur. 20 ve 24 sayılarının en büyük ortak böleni kaçmış? 4 diyoruz. Evet, geçiyorum diğer soruma. Diğer sorumuzda 60 ve 75 sayılarının EBOB'u kaçtır demiş. Gene aynı şekilde şuraya 60 yazıyorum. Şuraya 75 yazıyorum. Şöyle bir tane çizgi çekiyorum. 2'ye böldüğüm zaman 30 olur burası. 2'ye bölünmediği için aynısını yazıyorum. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğüm zaman 15 olur. 2'ye bölünmediği için 75'i aynen yazıyorum. Artık 2'ye bölünmüyor, ne yapacağım? 3'e böleceğim. 3'e böldüğüm zaman burası 5 olur. 3'e böldüğüm zaman 25 olur. İkisine de bölündüğü için ben yuvarlak içine alıyorum. Bunlar artık 3'e bölünmüyor. 5'e geçiyorum. 5'e böldüğüm zaman 5, 5'e böldüğüm zaman 1. İkisine de bölündüğü için şöyle yuvarlak içine alıyorum. 5'e bölüyorum 1. Evet. Yuvarlak içine aldıklarımı, yani işaretlediklerimi çarpıyorum. 3 ve 5'i işaretlemiştim. 3 çarpı 5. 3 kere 5 15 bulunur. Cevabımız 15. Evet, geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde farklı gösterimini yaptım bu sefer. EBOB 18,45 kaçtır? Bunu istiyorsanız videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Ondan sonra ben yaptığımda oradan kontrol edersiniz doğru olup olmadığını. Şöyle gene aynı şekilde 18 ve 45'i Yazıyorum. Bir çizgi çekiyorum. 2'ye böldüğüm zaman burası 9 olur. 2'ye bölünmediği için aynısını yazıyorum. Artık bunlar 2'ye bölünmüyor. O zaman 3'e geçiyorum. 3'e böldüğüm zaman 3, 3'e böldüğüm zaman 15. İkisine de bölündüğü için şöyle yuvarlak içine alıyorum. Tekrardan 3'e bölüyorum. 3'e böldüğüm zaman 5, 3'e böldüğüm zaman 1. İkisine de bölündüğü için şöyle yuvarlak içine alıyorum. 5'i 5'e böldüğüm zaman 1 olur. İşaretlediklerim şöyle EBOB diyorum. Eşittir. 3 çarpı 3. 3 kere 3 9 bulunur. Cevabımız 9. Evet. Geçiyorum diğer örneğimize. Gene EBOB'un farklı bir gösterimini yaptık. 45,81 EBOB kaçtır demiş. Şimdi ne yapacağız gene? X'ini şöyle yazacağız. 45 ve 81'i şöyle bir tane çizgi çekeceğiz. 2'ye bölünmediği için 3'ten başlıyorum direkt. 3'e böldüğüm zaman 15, 3'e böldüğüm zaman 27. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. Tekrardan 3'e bölüyorum. 3'e böldüğüm zaman 5, 3'e böldüğüm zaman 9. İkisine de bölündüğü için gene yuvarlak içine alıyorum. 3'e böldüğüm zaman 3, 5'i aynı yazıyorum. Tekrardan 3'e böldüğüm zaman 1, burası aynı 5 olur. Şurayı 5'e bölüyorum. 1 bulunur. Nedir EBOB'umuz? 3 çarpı 3. 3 kere 3 9 diyorum. Evet, geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış A ve B sayılarının EBOB'larını bulunuz demiş. Böyle bu şekilde üslü ifade şeklinde verildiğinde ne yapacağız? Burada önce ortak tabanları seçeceğiz. A ve B'de ortak olan tabanlar. Bakın burada 2 var, burada 2 var. O zaman 2 yazıyorum. Şurada 3 var, şurada 3 var. 3'ü yazıyorum. 5'i yazmıyorum çünkü yukarıda 5 yok. Bunların üstlerine bakacağız şimdi de. Üstlerinde küçük olanları alacağız. EBOB şöyle 2 ve 5 ya. 2 daha küçük olduğu için biz 2'yi alacağız üst olarak. 3'te ise bunun üstünde hiçbir şey yoksa gizli bir 1 var. Burada 3 var, burada 1 var. Küçük olan şu 1 olduğu için bu 1'i alacağız. EBOB A virgül B buymuş. 2 üssü 2 4'tür. 3 üssü 1 3. 4 kere 3 12. Sonucunu da isterse bu şekilde bulabiliriz. Evet. Diğer örneğimizi yapalım. Siz de videoyu durdurup burada ikinci örneği kendiniz yapabilirsiniz. Evet. Ortak tabanlara bakıyorum. Ortak taban hangileri? Şurada 3, şurada 3. Ortak olduğu için hemen 3 yazıyorum. Başka hangileri ortak? 5, 5 ortak. Evet. Şimdi ne yapacağım? Burada artık küçük olanları seçeceğim. 3'te küçük olan hangisi? Burada 4 var üstünde. Burada 5 var. Küçük olanı alıyorum. Yani şu 4'ü alıyorum. 3 üstü 4 olacak bu.
Diğeri 5. 5'te şurada 3 var. Burada 2 var. Küçük olan hangisi? 2. O zaman buraya da 2 diyorum. Sonucunu isterse 81 çarpı 25'i yaparak sonucunu da bulabilirsiniz. Artık hangisini isterse. Evet. Geçiyorum diğer örneğimize. Evet, diğer örneğimizde aşağıda bazı sayıların asal çarpanları ortak bölen listesi yöntemiyle bulunmuştur. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak bölenlerini bulunuz demiş. Şimdi ne yapacağız burada? EBOB'da ne yapıyorduk biz? Biz ikisine de bölündüğünde bir işaret koyuyorduk değil mi? Hem A'ya mesela burada A var, B var. Hem A'ya hem B'ye bölünüyorsa biz işaret koyacağız. Bakın burada A, C olmuş, B, B olarak kalmış. O zaman bunu işaretlemeyeceğiz. Bu gitti. Bakın C, D olmuş, B de E olmuş. İkisine de bölünmüş o zaman. O zaman şunu işaretliyorum. D iken F olmuş, E iken G olmuş. Yani değişmiş. O zaman bunu da işaretliyorum. Şuna geliyorum. F iken H olmuş, G iken K olmuş. Bu da değişmiş. O zaman bunu da işaretliyorum. Burada H iken 1 olmuş, K iken L olmuş. Bunu da işaretliyorum. Artık bundan sonrasını yapmıyorum. Çünkü burada 1'i bulduk artık. Nedir bunların EBOB'u? 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Şöyle 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Ne olacak bunun sonucu? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 2 54 bulunur. Siz de bu diğerini yapın arkadaşlar. Videoyu durdurun. Şu diğerini yapmaya çalışın. Sonra kontrol edersiniz. Bakalım yapabiliyor musunuz diye. Yapalım. Şimdi A, A değişmemiş. Burası değişmiş ama önemi yok. A iken D olmuş. Yani değişmiş. C iken E olmuş. Bu da değişmiş. O zaman bunu işaretliyorum. D iken F olmuş. E iken E olarak kalmış. O zaman bunu işaretlemiyorum. F iken 1 olmuş. Değişmiş. E iken G olmuş. Bu da değişmiş. Artık burası 1 olduğu için bundan sonrasına bakmıyorum. Ne oldu bu da? 5 çarpı 7. 7 kere 5 35 bulunur. Evet. Geçiyorum diğer sorumuza. Evet. Ne demiş bize? EBOB 70,80 eksi 10,15 EBOB işleminin sonucunu bulunuz. Ne yapacağız? Bunların EBOB'unu bulacağız. 70 ve 80'in EBOB'unu bulalım. Şurada bir kenarda bununkini bulalım önce. 2'ye böldüğüm zaman 40.
35. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye bölüyorum tekrar 35. 2'ye bölündüğü için 20. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 2'ye bölündüğünde 10 olur. Burası 35 olur gene. 2'ye bölüyorum 5. Burası gene 35. Şunu biraz uzatayım. İkisini 5'e böldüğüm zaman burası 7 olur. Burası 1 olur. İkisini de bölündüğü için şunu da işaretliyorum. 7'ye böldüğümüz zaman 1 olur. Bunun EBOB'u ne oldu? EBOB 5 kere 2 oldu. O da 10 oldu. Şimdi diğerini bulalım. 10,15. Şöyle 10 yazalım. 15 yazalım. Çok kötü yaptık çizgimizi. Evet. 2'ye böldüğümüz zaman 5. 2'ye bölünmediği için aynısını yazıyorum. 15. 3'e bölüyorum bu sefer. 3'e böldüğüm zaman 5. 5'i aynen yazıyorum. Bu sefer 5 ve 5 oldu. 5'e bölüyorum. 1, 1. İkisine de bölündüğü için şunu işaretliyorum. EBOB eşittir. Sadece bir tanesini işaretledim zaten. 5'tir. Bizden neyi istemişti burada? Buradan bunu çıkaracağız. Burasını 10 bulmuştuk. Eksi şurayı da 5 bulmuştuk. 10 eksi 5 5 bulunur. Cevabımız 5. Evet. EBOB EKOK bu kadar gençler. Şimdi bunların bir de problemlerini öğreneceğiz. Hazırsanız problemlerine geçelim. Evet. EBOB problemlerinde ne yapacağız? EBOB hangi harfle bitiyor? B harfiyle bitiyor. B harfiyle bittiği için biz ne yapacağız? Büyükten küçüğe diyeceğiz. Bakın büyükten küçüğe doğru gidiliyorsa biz ne kullanacağız? EBOB kullanacağız. Büyükten küçüğe doğru gidecek. B harfiyle bittiği için. Evet, ne demiş bize? Büyük parçalardan küçük parçalar elde ediliyorsa EBOB kullanacağız. Çuvallardaki, bidonlardaki ürünler birbirine eş kaplara paylaştırılıyorsa, bölüştürülüyorsa yine EBOB kullanacağız. Tarlaların etrafına eşit aralıklarla ağaçlar dikiliyor veya direkler konuluyorsa, ağaç dikme soruları veya direk dikme soruları, direk konma soruları, bunlarda gene EBOB kullanacağız. Şunun özel bir formülünü de vereceğim zaten. Kumaşlar veya çubuklar eş parçalara bölünüyorsa EBOB kullanılır. Evet. Hazırsanız örneklerimize başlayalım. Evet, birinci örneğimizden bize diyor ki 100 kilogram buğday ile 125 kilogram nohut hiç artmayacak ve birbirine karıştırılmayacak şekilde aynı büyüklükteki torbalara konulacaktır. Buna göre buğday için gerekli çuval sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi elimizde 100 kilogram buğday var, bir de 125 kilogram nohut var. Bunları büyük parçalar halinde bunları küçüklere bölüştüreceğiz değil mi? O zaman ne kullanacağız burada? EBOB kullanacağız. Şurada 100 ile 125'in EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüğümüz zaman 50, 2'ye bölünmüyor 125. Tekrardan 2'ye bölelim 25, 2'ye bölelim bölünmüyor 125. Bu sefer 5'e bölüyorum 25. Burası da 5 olur. Bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. Tekrardan 5'e bölüyorum 1, 5. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum, işaretliyorum. Tekrardan 5'e bölüyorum 1. Bunun EBOB'unu ne bulduk? 5 çarpı 5'ten eşittir 25 olur. Bu neydi bu bizim bulduğumuz 25? Bak burada demiş ya birbirine karıştırılmayacak şekilde aynı büyüklükteki torbalara konulacaktır. O zaman bir torbanın ağırlığı ne olacak en fazla? 25 olacak. Torbanın ağırlığı en fazla 25 olacak. O zaman buğday için ne kadar lazım? 100'ü 25'e böldüğümüz zaman 4 çuval. Nohut için 125'i 25'e böldüğümüz zaman 5 çuval gerekir. Evet. Toplamda kaç çuval olacak en az bunlar? 4 artı 5'ten eşittir 9 çuval. En az 9 çuval gereklidir. Evet. Geçiyorum diğer örneğimize. Evet, diğer örneğimizde bir turist kafilesinde 16 İtalyan ve 24 Rus vatandaşı vardır. Bütün odalar eşit kapasiteli ve aynı ülkenin vatandaşları aynı odada kalacak şekilde en az kaç odaya ihtiyaç vardır demiş. Şimdi bunları en fazla kaçar kişilik odalara yerleştirebiliriz. Burada elimizde kafileler var. Bu kafileleri ne yapacağız? Küçük küçük odalara bölüştüreceğiz. O zaman büyükten küçüğe doğru gittiğimiz için EBOB kullanacağız. Hemen 16 ve 24'ün EBOB'unu bulalım. Şöyle 2'ye böldüğümüz zaman 12, 8 oldu. 2'ye böldüğümüz zaman 4, 6 oldu. Tekrardan bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 2 olur, 3 olur. Tekrardan yuvarlak içine alıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 1, 3, 3'e böldüğüm zaman 1. Evet. EBOB'u ne oldu bunun? 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu da ne oldu? 8 oldu. Bu ne? Bizim bulduğumuz bu 8 ne? Bu bir odada kalabilecek en fazla kişi sayısı. Yani odalar en fazla 8 kişilik olabilir. En fazla 8 kişilik olacak bunlar. O zaman İtalyanlar için kaç oda gerekecek? İtalyanlar için 16'yı 8'e böldüğümüz zaman 2 oda. Ruslar için 24 tane Rus vardı. 24 kişi. 8'e böldüğümüz zaman 3 oda. Toplamda 5 odaya ihtiyaç vardır. En az 5 odaya ihtiyaç vardır diyoruz. Evet, geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde kenar uzunlukları 40 metre ve 48 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın etrafına köşelerine de gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir demiş. Ben burada özel bir formül vereceğim demiştim. Nedir bizim formülümüz? Ağaç sayısı eşittir diyorum. Siz de bunu bir kenara not alın. Ağaç sayısı ya da direk sayısı onun için de geçerli. Çevre bölü EBOB diyoruz. Bu formülü kullanacağız. Ağaç dikme sorularında da direklerde de biz gene aynı formülü kullanacağız. Şimdi nedir bizim o zaman çevremiz lazım, bir de EBOB'umuz lazım. Şurada çevreyi bulayım. Bir tane dikdörtgen çizeyim. Şurası 48, şurası 40. Çevreyi bulurken burası da 48, şurası da 40. O zaman şöyle 48, 48 daha 96, 40, 40 daha 80. Şunları topladığım zaman 176 bulunur. Çevremizi bulduk. 176 metre. Şimdi bir de EBOB'umuzu bulalım. EBOB 40 ve 48. 2'ye böldüğümüz zaman 20, 2'ye böldüğümüz zaman 24. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 10 ve 12. Tekrardan bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye bölüyorum. 5, 6 bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye böldüğüm zaman 3, 5, 3'e böldüğüm zaman 1, 5, 5'e böldüğüm zaman 1. Ne oldu bizim EBOB'umuz? EBOB 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. EBOB 8 oldu. Şimdi gelelim burada yerine yazalım. Neydi bir çevremiz? 176. EBOB'umuzu ne bulduk? 8 bulduk. 176'yı 8'e böldüğümüz zaman ne olur? 2, 22 ağaç diyorum. Cevabımız 22. Şu 2'yi düzeltelim. Evet, geçiyorum diğer örneğimize.
Evet. Diğer örneğimiz 20 litre limonata ile 28 litre ayran hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere paylaştırılacaktır. Buna göre bu işlem için en az kaç şişe gereklidir demiş. Gene büyük parçalardan ne yapılacak? Küçük şişelere paylaştırılacak, bölünecek, paylaştırılacak. Bu tür sorularda ne kullanıyoruz? EBOB kullanıyoruz. O zaman hemen 20 ve 28'in EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüğümüz zaman 14, 2'ye böldüğümüz zaman 10. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 7, 2'ye böldüğüm zaman 5. Bunlar bölünmüştü. Yuvarlak içine alayım bunları. 5'e böldüğüm zaman 1, 7, 7'ye böldüğüm zaman 1. EBOB'umuz ne oldu bizim? 2 kere 2, 4. EBOB 4 oldu. Bizim bulduğumuz ne? Bizim şişenin hacmini alabileceği en fazla değer 4 litreymiş demek ki. Şişe en fazla 4 litre olabilir. Şöyle litre olduğu belli olsun. Şişe en fazla 4 litre olabilir. O zaman bu işlem için en az kaç şişe gereklidir diyor. Limonata için diyelim hemen. Limonata. Kaç litreydi limonata? 20 litre. Neye bölüyorum? 4'e bölüyorum. En fazla 4 litre olabilirdi. Burada 5 şişe gerekiyor. Ayran için yapıyorum. Ayran. Kaç litre ayran vardı? 28 litre. 28'i 4'e bölüyorum. Bu da 7 şişe. En az kaç şişe gereklidir diyor. 5, 7 daha 12 şişe gereklidir. Evet. Geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde 96 cm ve 144 cm uzunluğundaki iki farklı çubuk hiç artmayacak şekilde ve üst üste konulmadan eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre işlem için en az kaç kesim yapılır demiş. Şimdi iki farklı uzunluk var. Büyük parçalar, bunu küçüklere bölüştüreceğiz değil mi? Parçalar küçük parçalara ayrılıyor. Yani büyükten küçüğe geldiği için ne kullanacağız? EBOB kullanacağız. Kullanalım hemen. Şöyle 96 ile 144'ün EBOB'unu bulayım. 2'ye böldüğüm zaman 72. Şöyle bir dakika şunu güzel yazalım. 2'ye böldüğüm zaman 72. Burası 48. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye bölüyorum 36. 2'ye bölüyorum 24. İkisine de bölündüğü için gene yuvarlak içine alıyorum. Tekrardan 2'ye bölüyorum 12. Tekrardan 2'ye bölüyorum 18. İkisine de bölündüğü için gene yuvarlak içine alıyorum. 2'ye bölüyorum 9. 2'ye bölüyorum 6. Tekrardan bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 2'ye bölüyorum 3.
9. 9'a bölünmediği için almıyorum. 3'e bölüyorum. 3, 1. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 3'e bölüyorum. 1. Şimdi EBOB'u ne oldu bunun? EBOB eşittir. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2 24, 24 kere 2 48 oldu. Demek ki bu parçaların uzunluğu en fazla ne olabilir? 48 olabilir. Şimdi kaç parça elde edilir? 96'yı 96 santimlik için 96'yı 48'e bölüyorum. En fazla 48 santimetre olabilir demiştik. Burada iki parça elde edilir. İki parça. Diğeri için bulalım. 144 santimetrelik için 144'ü 48'e bölüyorum. Bu da ne olacak? 3 parça olacak. Ama soruda bizden parça mı istenmiş? Hayır. En az kaç kesim yapılır demiş. O zaman şu elimde gördüğünüz kalem mesela. Bunu ben iki parçaya ayırmak istersem kaç kesim yapacağım? Bir kesim yapacağım. Şöyle bir kesim yaptığım zaman ikiye bölünecek. Yani parça sayısı kaçsa kesim bir eksiği olacak. O zaman burada bize bir kesim lazım. Bir kesim. Şurada da iki kesim olacak. Yani toplamda kaç kesim olacak? 1, 2 daha 3 kesim olacak toplamda. Evet. Cevabımız 3 olacak. Kesim mi demiş, parça mı demiş, buna dikkat edelim. Evet. Diğer örneğimize geçelim. Evet. 36 bölü A ve 45 bölü A kesirlerini doğal sayı yapan A doğal sayısının en büyük değerini bulunuz. Yani 36'ya ve 45'e bölünebilen en büyük doğal sayı kaçtır diyor yani. Yani 36 ve 45'in en büyük ortak bölenini istiyor. O zaman ne yapacağız? 36 ve 45'in hemen EBOB'unu bulacağız ve cevabımız çıkacak. Evet. 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğümde 18. Burası 45. Bölünmediği için işaretlemedim. 2'ye bölüyorum. 9. Burası gene 45. Gene işaretlemiyorum. 3'e bölüyorum. 15. 3 oldu. Şunu işaretliyorum. 3'e bölüyorum. 1, 5. İkisine de bölündüğü için şöyle yuvarlak içine alıyorum. Burası da 5'i 5'e böldüm. 1. EBOB'unu ne buldum bunun? 3 çarpı 3'ten 9. O zaman A ne olacak? A'nın en büyük değeri A eşittir 9 diyorum. Evet. Bu örneğimiz de bu kadardı. Geçiyorum diğer örneğimize.
Evet. 120 metre ve 150 metre uzunluğundaki tahta bloklar hiç parça artmayacak ve üst üste konulmayacak ve birbirine eşit olacak biçimde en uzun parçalara ayrılacaktır. Her kesim işlemi 3 dakika sürmektedir. Buna göre kesim işlemleri toplam kaç dakika sürer demiş. Az önce kesim yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? Ekstra süre eklemiş üstüne. Onu da yapalım. Şimdi parçaları eğer parçaları ayırıyorsa, büyük parçalardan küçük parçalara gidiyorsa biz EBOB kullanacağız demiştik. Diğer soruda da zaten söylemiştik. 120 ve 150'nin EBOB'unu bulacağız. Şöyle 2'ye böldüğümüz zaman 60, 2'ye böldüğümüz zaman 75. İkisine de bölündüğü için işaretledim. 2'ye bölüyorum 30, 2'ye bölüyorum bölünmüyor. Şöyle 2'ye bölüyorum tekrar 15, 75. 2 artık bölünmüyor. 3'e geçiyorum. 3'e böldüğüm zaman 5, 3'e böldüğüm zaman 25. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine alıyorum. 5'e bölüyorum bu sefer. 5'e böldüğüm zaman 1, 5'e böldüğüm zaman 5 olur. Şunu da işaretliyorum. 5'e bölüyorum 1. Ne oldu bizim EBOB'umuz? EBOB 3 kere 5 15, 15 kere 2 30. Demek ki bu parçaların uzunluğu ne olacak? En fazla 30 olacak. 120 metrelik için yapalım. 120 metrelik 120'yi en fazla kaç metre olabilirdi? 30 metre olabilirdi. 30'a bölüyorum. 4 parça olacak. Ama bizden neyi istiyordu? Kesim işlemlerini soruyor değil mi? O zaman kaç kesim olacak bu? 3 kesim olacak. Az önce söylemiştim mantığını. Eğer ki ben bunu 2'ye bölmek istiyorsam şöyle bir kesim yapıyorum. Yani parça sayısından 1 eksik alacağım yani. Evet. 150 metrelik için yapıyorum. 150 metrelik. 150'yi bölüyorum 30'a. Bu da 5 parça oluyor. Kaç kesim olacak bu? Bu da 4 kesim olacak. Yani toplamda biz kaç kesim yapmış olacağız? Şöyle toplayalım bunları. 3, 4 daha 7 kesim olacak toplamda. Her kesim işlemi 3 dakika sürüyor demiş. O zaman ne yapacağım? 7 çarpı 3'ten eşittir 21 dakika sürer diyeceğim. Cevabımız 21. Evet. Evet gençler, ikinci dersimiz de bu kadardı. EKOK'tan devam edeceğiz sonrasında. Siz bunları iyice izleyin. Anlamadığınız şeyleri gene aynı şekilde Selahattin Hoca ile Matematik Instagram kanalı aracılığıyla bana sorabilirsiniz. Burada yorumlara da yazabilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.